Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Ben Hale.
Ben de Hilal.
Bugün sizlerle birlikte bir süre ara verdiğimiz yolculuğumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Bu sefer önceden bir noktasına değindiğimiz bir sözün başka bir noktasını okuyacak ve üstadımızın vakayı hayali olarak tanımladığı bir temsilin ışığında dersimizi yapacağız. Hatırlarsan kardeşim, birkaç ders öncesinde yirmi üçüncü sözün üçüncü noktasını okumuş ve üstadımızın bizlere imanın hem bir nur hem de bir kuvvet olduğunu ve hakiki imanı elde eden adamın kainata meydan okuyabileceğini ve imanın kuvvetine göre hadiselerin baskısından kurtulabileceğini anlattığı tevekkül bahsini mütalaa etmiştik.
Evet kardeşim, bugün de işte bu imanın kıymet ve ehemmiyetini anlatan yirmi üçüncü sözün ikinci noktasını okuyacak ve bu sefer de imanın ışığı altında geçmiş ve geleceği olan dürbünlerimizi ayarlayacağız. Üstadımız bu noktaya da imanın nur olmasından bahsederek başlamış. İman nasıl ki bir nurdur, insanı ışıklandırıyor. Üstünde yazılmış olan Samed yaratıcının bütün nakışlarını gösterip okutuyor. Bu cümleyle üstadımız imanın öncelikle insanın nasıl enfüsünü yani iç dünyasını aydınlattığını anlatıyor. Daha sonra da insanın iç dünyasının aydınlanmasıyla yani kendisiyle Rabbisini tanıması nispetinde afak da varlık da aydınlanmış oluyor. Çünkü insan üstadımızın otuz üçüncü sözde de dediği gibi karanlığın nuru göstermesi gibi acziyetiyle bir Kadir-i Zülcelal'in kudretini kendisine verilen numunelerle bir kainat malikinin ilmini gösterir ve nakışlarıyla Esma-i İlahiye bir aynadır. Peki kardeşim, insanın içindeki bu nur kainatı nasıl aydınlatır?
Üstadımız otuzuncu sözde alemin anahtarı insanın elindedir ve nefsine takılmıştır. Kainatı kapıları görünüşte açık görünürken aslında kapalıdır. Cenab-ı Hak emanet olarak insana ene adında öyle bir anahtar vermiş ki alemin bütün kapılarını açar demiştir. Yani az önce senin de bahsettiğin iç dünyasında olan karanlıkları aydınlığa kavuşan insan ene anahtarını açmış olur ve bu da ona kainatın kapılarını açar. Bak işte bu sözde de aynı şekilde kainatı aydınlatıyor, geçmiş ve gelecek zamanı karanlıktan kurtarıyor deniliyor. Demek ki sadece içinde bulunduğumuz anın değil, aynı zamanda da nereden geliyorum ve nereye gidiyorum sorularının cevabı da bu anahtarda saklı.
Şu sırrı bir vakada Allahu veliyyüllezî âmenû yuhricuhum minezzulumâti ilân nur. Allah iman edenlerin velisi, işlerini kendisine havale etmeleri ve her bakımdan güvenmeleri gereken dostu, yardımcısı ve koruyucusudur. Onları daima her türlü zihni, manevi, içtimai, iktisadi ve siyasi karanlıklardan nura çıkarır ve nurlarını artırır. Bakara suresi iki yüz elli yedinci ayeti kerimesinin bir sırrına dair gördüğüm bir temsili anlatacağız.
Hayali bir vakada gördüm ki diyor, diyerek başlıyor üstadımız. Aslında bu temsili izlemeden önce daha önceki derslerimizde duymaya alışık olmadığımız bu tabirin üzerinde durmak isterim kardeşim.
Risalelerin başka pek çok yerinde de geçen bu tabirin ardından bazen üstadımız Allah hayretsin demiş ve bazen de rüyaya benzer olduğuna değinmiştir. Nasıl ki hafıza her şeyin bütün ayrıntılarıyla yazıldığı kader levhası olan levh-i mahfuzun bir çekirdeğidir, öyle de hayal de alem-i misalin bir nevi çekirdeğidir. Peki alem-i misal nedir?
Üstadımızın on üçüncü sözde de anlattığı gibi misal alemi dünyadaki sayısız hadiseleri bir fotoğraf makinesi gibi alır ve ahirette cennet ashabına eski hatıralarını gösterir. Peki bu nasıl mı olur? Mesela kıtmir nasıl hurmanın meyvesi ile çekirdeği arasındaki bir zardır. Ashab-ı Kehf'in mağarasının önünde durmasını da bu zaviyeden değerlendirebiliriz. Aynen öyle de alemi misal de ilmi taayyün ile şehadet alemi arasında ince bir zardır ve fizik ve metafizik dünya arasında sırlı bir koridordur. Bütün her şey irade ve ilimden çıkarken kudret libası giymeden önce görüntü olarak bir anlamda orada sergilenir. Bu açıdan da üstadımız burada bahsettiği hayali bir vaka derken de alemi misalde meydana gelmiş bir vakadan bahseder. Onun için de senin de dediğin gibi üstadımızın bu tabiri kullandığı yerde rüyaya benzer demesi rüyaların da misal aleminden kaderle alakalı levhaların yazılıp çizilip temaşamıza sunulan yansımaları olduğunu gösterir.
Allah razı olsun kardeşim. İstersen şimdi temsili hikayemizi dinleyelim. Daha sonra da mütalaa ederiz.
Olur inşallah.
Hayali bir vakada gördüm ki iki yüksek dağ var, birbirine bakıyor. Aralarında dehşetli bir köprü kurulmuş. Köprünün altında pek derin bir dere. Ben o köprünün üstündeyim. Dünyayı da koyu bir karanlık kaplamış. Sağ tarafıma baktım, sonsuz bir karanlık içinde büyük bir mezar gördüm, yani hayal ettim. Soluma baktım, dehşet veren karanlığın dalgaları içinde dev fırtınalar, gürültü ve ızdıraplar, felaketler hazırlandığını görür gibi oldum. Köprünün altına baktım, gayet derin bir uçurum gördüğümü zannettim. Bu dehşetli karanlık karşısında sönük bir cep fenerim vardı. Onu kullandım, etrafıma onun yarım yamalak ışığıyla baktım. Bana pek müthiş bir vaziyet göründü. Hatta önümdeki köprünün başında ve etrafında öyle dehşetli ejderhalar, aslanlar, canavarlar vardı ki, keşke şu cep fenerim olmasaydı, bu dehşeti görmeseydim dedim. Feneri hangi tarafa çevirdiysem öyle dehşete düştüm. Eyvah, şu fener başıma beladır diyerek ona kızdım ve cep fenerimi yere çarpıp kırdım. Adeta onun kırılmasıyla dünyayı ışıklandıran büyük elektrik lambasının düğmesine dokunmuşum gibi karanlık birden yok oldu. Her taraf o lambanın ışığıyla doldu. Her şeyin hakikati göründü.
Baktım ki o gördüğüm köprü gayet düzgün bir yerde ova içinde bir caddedir. Sağ tarafımda gördüğüm büyük mezarın baştan başa güzel yeşil bahçelerle çevrili, başında nurani insanların bulunduğu ibadet, hizmet, sohbet ve zikir meclisleri olduğunu fark ettim. Sol tarafımdaki fırtınalı, gürültülü, ızdıraplı zannettiğim uçurumların ve zirvelerin ise süslü, sevimli, cazibeli dağların arkasında büyük bir ziyafet, güzel ve yüksek bir seyir yeri olduğunu hayal meyal seçtim. Ve dehşetli birer canavar ve ejderha zannettiğim varlıkların uysal deve, öküz, koyun, keçi gibi ehil hayvanlar olduğunu gördüm. Elhamdülillahi ala nuril iman diyerek
Allah veliyyüllezine amenu yuhricuhum minez-zulümati ilen nur ayeti kerimesini okudum. O hayali vakadan uyandım.
Bu temsilde de gördüğümüz üzere nazar ön plana çıkıyor ki bu da yirmi üçüncü sözün namıyla kelimesinin çizgisinden giden birinci noktasının ardından ikinci noktada nazarın öne çıkması yine hatırımıza küçük sözlerin birinci ve ikinci sözlerini ve aralarındaki bu kronolojik münasebeti gösteriyor. Bu da bizlere az önce bahsettiğimiz enfüsün aydınlanmasının birinci noktada ve afakın aydınlanmasının da bu ikinci noktada olduğunu anlatıyor. Ancak ikinci sözden de hatırlarsak nazar sadece güzel görmek değil, aynı zamanda da üstadımızın otuz üçüncü mektupta hakikat çekirdeklerinde dediği gibi güzel düşünür ve güzel düşünen de hayatından lezzet alır. Peki kardeşim, bu dehşet verici ortamdaki sol ile sağ taraflar ve dalgalar nedir?
Sağ taraf geleceği, sol taraf ise geçmişi gösteriyor ve bu sol taraftaki sonsuz karanlıklar, karanlık dalgalar ise bizleri birinci lemadaki ölüm ve hayatın değişmesiyle seneler ve yüzyıllar dalgaları üstünde hadsiz cenazelerden bahsedildiği yere götürüyor ve yüzyıllar boyunca meydana gelen büyük hadiseleri ve ölen insanları resmediyor. Ben de sana bu karanlık karşısındaki cep feneri sormak isterim. Nedir bu cep feneri?
Aslında buna benzer bir tabir onuncu ve on beşinci sözde de geçiyor ve orada üstadımız yıldız böceğine benzettiği kafa fenerine güvenmeyi bırakıp Kur'an'ın ışığına yönelmek gerektiğinden bahseder. Ama burada da akıl feneri değil de kafa feneri demeyi tercih eder çünkü akıl da onuncu sözde dediği gibi en kıymetli bir nimettir ve altıncı sözde de hatırlayacağımız üzere bir alettir ve onun hesabına çalışırsa tılsımlı bir anahtar olur ve kainattaki hadsiz rahmet hazinelerini ve hikmet definelerini açar. Burada bahsedilen cep feneri ise insanın enesidir. otuzuncu sözde üstadımız anlattığı rüyaya benzer seyahatte eline verilen iki şeyden birisi karanlığı dağıtan elektrik, bir diğeri de dağ gibi taşları parçalayıp yol açan bir alet kulağına fısıldandığı üzere Kur'an hazinesinden verilmiştir.
Dağ gibi taşları parçalayan alet, birinci sözde de geçen Asâ-yı Mûsâ gibi Bakara suresinin altmışıncı ayetinde geçen Fegul nazrib bi'asâkel hacer emrine uyarak taşları yaran bitkileri hatırlattı. Elektrik de adeta yedi beyza gibi ve bu her ikisinin de Kur'an'dan verilmesi yolları aydınlatacak olan hikmet ve rahmetin ondan neşet ettiğini gösteriyor değil mi?
Evet. İşte Kur'an'ın nuru aydınlatmazsa yolu insan sadece akli nazariyesiyle, tecrübeyle doğruyu bulabileceğini iddia etmiş olur ki bu mümkün değildir.
Bu işte felsefi anlamda bakış açısı oluyor. Buna benzer olarak daha önceden de konuştuğumuz gibi insan kendi aklıyla bu kainatı bir yaradanın olduğunu anlayabilir. Fakat onu esmasıyla, sıfatlarıyla idrak edemez ve o zaman da kainatın asıl gayesi saklı kalmış olur. Marifetullah ve muhabbetullah.
Evet, akıl onun için bu cihetle vahyi ve sünneti idrak edip kabul etmek için verilmiştir. Onun için de risalelerde gördüğümüz üzere her şey hem kalbe hem de akla tasdikleriyle ve kesin burhanlarıyla anlatılıyor ki bunlar imtizaç etsinler. Peki aklın ve kalbin imtizacı nedir kardeşim?
Üstadımız sualler ve cevaplarda vicdanın ışığı dini ilimleridir. Aklın nuru modern ilimlerdir. İkisinin imtizacı ile gerçek ortaya çıkar demiştir. Ve daha sonra da bu ikisinin ayrılığının sonucunda birincisinde taklide inanma ve ikincisinde ise şüphe olacağına vurgu yapmıştır.
Zaten sadece kafa feneriyle bakınca ejderhalar, aslanlar, canavarlar adeta her şeyin ikinci sözdeki bedbin adamın düşündüğü gibi düşman olarak gözüktüğünü hatırlatıyor. Lakin daha sonra hangi tarafa çevrilse daha da dehşete düşürüyor insanı. Bu da bizleri bu temsilin tafsilatıyla anlatıldığı on yedinci söze götürüyor. Her yön altı cihet olarak adlandırılırken sağ ve sol taraflar buradaki gibi acı verici tarihi olayları içeren geçmiş ve kabri gösteren geleceği sembolize ediyor. Diğer yönler ise aşağı ve yukarı ise ömür ağacındaki cenazeyi ve ayak altındaki toprağa karışmış kemikleri sembolize ediyor ki bu da insanlık tarihini gösteren sol ve sağ tarafların daha çok kişinin kendisine bakan yönlerini gösteriyor. Bunun ardından bakış ön ve arkaya çevrildiğinde ise daha çok kainata yöneliyor ve dünyayı manasız gösteriyor. Ve böylece bu altı farklı yön aslında iç içe olan farklı zamanları göstermiş oluyor.
Bu dehşet verici yönlere bakınca da dayanamayıp feneri kırınca ne oluyor? Her yer aydınlanıyor. Hatırlarsan cep feneri enaniyetti değil mi? Üstadımız da bu altı dehşet verici zamanları anlattıktan sonra çarenin ne olduğunu söylüyor. Cenab-ı Hakk'ın kuvvetine sığınıp tevekkül etmek ve enaniyetten teberri etmek, yani uzaklaşmak.
Evet kardeşim. Aynı zamanda da bu karanlıkları aydınlığa çıkaracaklardan biri de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nuru. Üstadımız bu hakikati on dokuzuncu sözde şu şekilde dillendiriyor.
Bak, o zat öyle bir hakikat ışığı yayar ki eğer onun nurani irşad dairesinin dışından baksan elbette kainatı büyük bir matem yurdu hükmünde ve her şeyi birbirine yabancı, hatta düşman, cansız varlıkları dehşetli cenazeler şeklinde, bütün canlıları da yokluk ve ayrılık tokadıyla ağlayan yetimler gibi görürsün. Şimdi bak, onun nuruyla o matem yurdu şevk ve cezbe içinde bir zikir meclisine döndü. O birbirine yabancı ve düşman görünen varlıklar dost ve kardeş oldu. O cansız, hareketsiz ölü varlıklar sevimli birer memur, itaatkar birer hizmetçi haline aldı. Ağlayıp şikayet eden o kimsesiz yetimler ise tesbihle Allah'ı zikreden veya vazife paydosunda şükreden birer varlık şekline girdi. Kainatı nurlandıran bu nur, insanın aklını nasıl nurlandırır kardeşim?
Üstadımız senin okuduğun yerin devamında bu sorunun cevabını veriyor. Hem insanı bütün hayvanların aşağısına düşüren sonsuz zayıflığı, aczi, fakrı ve ihtiyaçları onu bütün canlılardan daha bedbaht eden, ona gam, elem ve hüzün veren aklı o nurla aydınlandığı vakit insan bütün canlıların, bütün varlıkların üstünde bir dereceye çıkar. O nurlanmış aczi, fakrı, aklı ve duası ile nazenin bir sultan ve yakarışı ile yeryüzünün nazlı bir halifesi olur. Demek o nur olmazsa kainatın, insanın, hatta her şeyin kıymeti hiçe iner.
Ve daha sonra karanlık aydınlığa kavuştuğu zaman eşyanın hakikati de açığa çıktı ve o tarih boyunca meydana gelmiş savaş gibi hadiseleri ve ölenleri gösteren yerler asıl tarihe isimleri altın kalemlerle yazılan onurlu insanları göstermeye başladı. İstersen kardeşim şimdi sen üstadımızın misali alemdeki müşahedatını bu alemdeki şekliyle anlatmasını özet mahiyetinde oku.
İşte o iki dağ hayatın başlangıcı ile sonu, yani dünya ve berzah alemleridir. O köprü hayat yoludur. Sağ taraf geçmiş zaman, sol taraf ise gelecektir. O cep feneri bencil, kendi bildiğine güvenen ve semavi vahyi dinlemeyen insanın gururu benliğidir. Üstadımız bu duruma düşen enenin halini otuzuncu sözde şu şekilde anlatır. Dini tanımayan felsefe bir zakkum ağacı suretini alıp etrafına şirk ve dalalet karanlığı dağıtır. Hatta o ağaç fikir ve mantık dalında alemin ezeli ve ebedi olduğunu öne sürüp ahireti inkar edenleri, maddecileri, tabiatçıları meyve vermiş, bu fikirleri beşerin aklına sokmuştur. Öfke hissinin bulunduğu dalıyla Nemrutları, Firavunları, Şeddatları insanlığın başına musallat etmiştir. Şehvani ve hayvani arzuların dalında batıl ilahları, putları ve uluhiyet dava edenleri yetiştirmiştir.
Canavar zannedilen şeyler ise alemdeki hadiseler ve hayret verici varlıklardır. İşte benliğine güvenen, gaflet ve dalalet karanlığına düşen adam şu vakadaki ilk halime benzer. O cep feneri hükmündeki kusurlu ve dalalete bulaşmış bilgilerle geçmiş zamanı büyük bir mezar şeklinde ve hiçliğe benzer bir karanlık içinde görür.
Geleceği ise gayet fırtınalı, tesadüfe bağlı, korku ve yalnızlık hissi veren bir yer zanneder. Her biri hakim ve rahim bir zatın itaatkar memurları olan o hadiseleri ve varlıkları zararlı birer canavar bilir. Bakara suresi iki yüz elli yedinci ayetindeki inkar edenlerin dostları ise tağutlar olup onları aydınlıktan karanlıklığa götürürler hükmüne müstahak olur.
Bu ayet onları dalalete sürükleyenlerin kendi dostları olduğunu da bizlere hatırlatıyor. Bu hakikat En'am suresi yüz yirmi sekizinci ayetinde de şu şekilde geçiyor. Gün gelecek Allah inkarda direten insanların ve cinlerin hepsini huzurunda toplayacak ve onlara şöyle seslenecektir. Ey cin topluluğu! İnsanlardan pek çok dostlar edindiniz ve onları yoldan çıkarıp kendi sürurünüze kattınız. İnsanlardan onlara uymuş ve onlarla iyice yakınlık peyda etmiş olanlar ise şöyle itirafta bulunurlar. Rabbimiz, kimimiz kimimizden yararlandık. Biz dünyaya ve cazibelerine kapılmada onların vesvese ve telkinlerine uyduk. Onlar da bizi kandırmakla lezzet aldılar ve bu şekilde bizim için takdir buyurduğun sürenin sonuna geldik. İlâ ahir.
Bir diğer yandan da hidayete erdirecek olan Allah'tır. Bununla ilgili En'am suresi yüz yirmi beşinci ayeti bize bu hakikati şöyle anlatır. Buna karşılık Allah kimi dilerse onun göğsünü İslam'a açar. Kimi de saptırmak dilerse onun göğsünü ise göğe yükseliyormuşçasına sıkar ve daraltır. İşte Allah her türlü ayet ve delil karşısında bile iman etmeyenleri böyle içinden çıkılmaz bir hale sokar.
Eğer Cenab-ı Hak'tan hidayet yetişse, iman kalbine girse, nefsinin firavunluğu kırılsa ve Allah'ın kitabını dinlese şu vakadaki ikinci halime benzeyecek. O vakit kainat birden gündüz rengini alır, ilahi nur ile dolar. Alem Allah nuru semavati vel arz, Allah göklerin ve yerin nurudur. Nur suresi otuz beşinci ayeti okur. İnsan geçmiş zamanı büyük bir mezar olarak görmez. Belki kalp gözüyle her bir asırda bir peygamberin ya da velinin başında bulunduğu kulluk vazifesini yerine getiren temiz ruhlardan ibaret cemaatlerin hayat vazifelerini bitirip Allahu Ekber diyerek yüce makamlara uçtuğunu ve istikbal tarafına geçtiğini görür.
Sol tarafına bakar, o iman nuruyla dağ gibi bazı berzah ve ahiret hadiselerinin değişimlerin arkasında cennet bağlarındaki saadet saraylarında kurulmuş rahmani birer ziyafet sofrası uzaktan uzağa fark eder. Fırtına, zelzele ve salgın hastalık gibi hadiseleri itaatkar birer memur bilir. Bu gibi musibetlerin de Allah'ın musahhar memurları olarak görmeyi de hatırlarsan sekizinci sözde öğrenmiştik kardeşim.
Evet. Bahar fırtınası ve yağmur gibi görünüşte sert hadiselerin manen çok tatlı hikmetlere vesile olduğunu görür. Hatta ölümü ebedi hayatın başlangıcı, kabri de baki saadetin kapısı bilir. Başka noktaları da bununla kıyasla, hakikati temsile uygula.
Ölüm üstadımızın on birinci şuada da dediği gibi iman edenleri sonsuz bir yok oluştan kurtarıp kurtuluş tezkeresi verir ve alem-i nura gitmek için güzel bir yolculuğa götürür.
O zaman biz de üstadımızın duasında ettiği gibi Elhamdülillahi ala nurul iman, lütfettiği iman nurundan dolayı Allah'a hamdolsun diyelim.